Melhor, beijando, curtindo, melhor do que você. Agora tá lindo, melhor do que você. Tô bem melhor do que você. Chapando, saindo, melhor do que você. Beijando, curtindo, melhor do que você. Agora tá lindo, melhor do que você. Tô bem melhor do que você.
Cristiano Ronaldo, e mais uma vez parabéns, foi um gosto. Cristiano Ronaldo, o melhor do mundo pela quinta vez, vai para Portugal. O troféu da FIFA.
Mas na minha cabeça, eu sou o melhor.
Tudo está melhor do que parece.
Videoda da izlediğiniz gibi ben en iyiyim, sizden daha iyiyim gibi karşılaştırmaların veya üstünlük belirten zarfların veya sıfatların nasıl yapıldığını bu videoda anlatacağız. En sade biçiminde anlatmak gerekir ise bu karşılaştırmalar mais, menos, do que ve que kullanılarak yapılır. Şimdi bunu örneklerle açıklayalım. Por exemplo, örnek. Você é mais bonita do que a mãe. Siz annenizden daha güzelsiniz. Burada você é yani siz, mais bonita daha güzel. Kimden? Do que a mãe. Annenizden. Burada görüldüğü gibi do que ile karşılaştırmanın yapıldığını görebiliyoruz. Şimdi diğer örneklerle devam edelim. Você é mais bonita que a mãe. Bir önceki sayfamızda karşılaştırmayı do que ile yapılmıştı. Şimdi belirtmiş olduğumuz gibi que ile de bu karşılaştırma yapılabiliyor. Você é mais bonita que a mãe. Siz annenizden daha güzelsiniz. Bir diğer örneğimiz menos ile, yani daha az anlamında ve ayrıca do que ile bir karşılaştırma yapıyoruz. Tu tens, senin, menos tempo, az zamanın, yani daha az zamanın var. Kimden? Do que eles, onlardan daha az zamanın var. Tu tens menos tempo do que eles. Senin onlardan daha az zamanın var.
Cümle içinde göreceğimiz diğer bir kalıp da tão como gibi anlamındadır. Bir şahısla veya bir başka nesneyle karşılaştırmada da bu kalıp kullanılabilir. Eu não sou tão bonito como você. Sizin kadar güzel değilim. Eu não sou tão bonito como você diye bu kalıbı açıklayabiliriz. Cümlelerde karşılaşabileceğimiz bir diğer kalıp ise tanto como veya tanta como, yani kadar anlamındadır. Bir nesneyi miktarı belirli değil ama çoğunluğun veya olup olmadığına karşı bunu karşılaştırmada kullanabiliriz. Tem tanto dinheiro como eu. Onun benim kadar parası var. No tem tanto dinheiro como eu. Bu da negatif olarak onun benim kadar parası yok. Veya bunu benim parası değil de eşyası veya öteki nesnelerle de örnekleri çoğaltabiliriz. Sıfatlarda en üstünlük, yani en iyisi, en azı gibi dereceleri belirtmek için mais veya menos önüne o, a, os, as getirilerek bu üstünlük derecesi oluşturulur. Você é, siz, a mais bonita, siz en güzelsiniz. Bu şekilde cümle oluşturulur. Videoda da izlediğimiz gibi Ronaldo konuşurken sou o melhor, yani melhor daha iyi, o melhor en iyisi olarak çözümlemiştir. Sou o melhor.
Mas na minha cabeça, eu sou melhor.
Sıfatların üstünlük derecelerini yaparken de sonundaki sesli harf çıkartılıp yerine issimo eklenerek yapılır. Ve ayrıca muito, yani çok zarfı ile de sıfat daha da kuvvetlendirilir. Şimdi bunu örneklerle inceleyelim.
Você é muito linda. Siz çok güzelsiniz. Burada görüldüğü gibi linda sıfatı çok yani muito zarfıyla güçlendirilmiştir ve aşağıda da görüldüğü gibi linda veya lindo yani güzel sıfatı sonundaki sesli harf düşüp sonuna issimo eklenmiştir ve bu da çok güzel anlamına gelmektedir. Bunu daha farklı örneklerle de çoğaltabiliriz. Bela mesela, o da güzel veya bellissimo diye de başka bir örnek söyleyebiliriz. Temin belirtmiş olduğumuz kurallar dışında bazı kelimelerin oluşumu şu şekildedir. Fácil yani kolay, facílimo, rico zengin, riquíssimo, feliz mutlu, felicíssimo, pobre fakir, paupérrimo gibi. Şimdi bazı düzensiz zarf ve sıfatların nasıl yazıldığını görelim. Ben bunları sizlere bir tablo halinde sundum. Birkaçını birlikte okuyalım. Bom, boa, bem. İyi. Melhor, daha iyi. O melhor, en iyi. Ve en üstünde ótimo olarak söyleyebiliriz. Şimdi bunları bazı örneklerle daha detaylı bir şekilde görelim. Ele é o mais alto. O en uzun. O tempo está péssimo. Hava çok kötü. Uma ótima pessoa. Harika bir insan. Ve son örneğimizde ele é o mais inteligente dos colegas. O meslektaşlarının en akıllısı. Ve son olarak zarfların sonuna gelen lik eki Portekizce'de mente getirilerek dişi veya tekil olarak bu kelimeler üretilir. Bunu bir örnekle açıklayalım. Eu aprendi jogar futebol. Yani ben futbolu öğrendim. Facilmente. Yani kolaylıkla, kolayca öğrendim. Eu aprendi jogar futebol facilmente. Kolayca futbol oynamayı öğrendim diye bu örneğimizde açıklayabiliriz.
Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen.